Çerkezköy Devlet Hastanesi'nde kendini doktor olarak tanıtmış, hatta ameliyatlara dahi katılmıştı. Ailesini ve yakın çevresini de inandırmıştı sahte doktor Ayşe Özkiraz. Gerçek doktorların şüphesiyle yakayı eli veren yirmi yaşındaki genç kız tutuklanarak cezaevine gönderilmişti. Türkiye'nin günlerce konuştuğu Ayşe Özkiraz bugün hakim karşısındaydı. Mahkemede pişmanım dedi. Sahte doktor tahliye edildi.
Neden doktorculuk oynadınız?
Türkiye günlerce onu konuştu. Sahte doktorluk yapmakla suçlanan Ayşe Özkiraz tahliye edildi. Türkiye, Ayşe Özkiraz'ı Çerkezköy Devlet Hastanesi'nde kendisini pratisyen hekim olarak tanıtması ve ameliyathanelere dahi girip operasyonları izlemesiyle tanıdı. Hastanedeki gerçek doktorların hal ve hareketlerinden şüphelendikleri Özkiraz'ın oyunu şikayetle ortaya çıktı. Gözaltına alındıktan sonra on altı yıl dokuz ay ceza istemiyle tutuklu yargılanmaya başlayan yirmi yaşındaki genç kız beşinci kez hakim karşısına çıktı.
Ayşe Özkiraz duruşmada çok pişman olduğunu ve tahliyesini istediğini söyledi ve duruşma sonunda da Ayşe Özkiraz'ın tahliyesine karar verildi.
Sanık her ne kadar pişmanım dese de ceza almaktan kurtulamadı.
Ayşe Özkiraz için özel belgede sahtecilikten bir yıl hapis cezası verildi ama sabıkası olmadığı için bu hüküm geriye bırakıldı. Ayrıyeten resmi belgede sahtecilikten üç yıl, tabip ünvanını kullanmaktansa dört yıl hapis cezası verildi ve ayrıyeten de on sekiz bin lira para cezası verildi.
Tahliye kararı aile yakınlarınca sevinçle karşılandı. Ancak genç kızın aldığı yedi yıl ceza onanırsa tekrar cezaevine girme ihtimali var.